Herkese yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanların hiçbirisini lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tarafına baktığımda teknik kısımda son durum ne? Şimdi burada e, bu grafik açıkçası bizlere e, uzun vadede çok önemli bir mesaj veriyor. Bu mesajı nasıl anlıyoruz? Peki bakın arkadaşlar, grafikteki mavi çizgi bizlere S and P beş yüz endeksinin yani A B D piyasalarının ne durumda olduğunu gösteren bir e, çizgi. Aynı şekilde arkadaki mum e, grafikler ise bizlere Bitcoin'in fiyatını temsil ediyor. Aynı şekilde aşağıdaki e, sarı ve siyah çizgimiz ise bizlere çok önemli bir indikatörü temsil ediyor. Bakın arkadaşlar, şimdi sadece mavi çizgiye odaklanmanızı istiyorum. Bildiğiniz üzere S and P beş yüz endeksi iki bin on altı yılında bir dip yaptı ve bu dibi yaptıktan sonra yaklaşık yedi yüz doksan puan seviyelerinden bildiğiniz üzere kademe kademe iki bin yirmi yılına doğru bakın arkadaşlar üç bin dört yüz elli puan seviyelerine kadar çıktık. Şimdi burada S and P beş yüz endeksi dip yaparken bakın Bitcoin ne yapıyor? Bitcoin de aynı dibi kademe kademe yükseliyor. Ve nereye ulaşmıştı Bitcoin? Baktığımızda yaklaşık e, şu şekilde söylemem lazım sizlere, e, yirmi bin dolar seviyelerine doğru ulaşmıştı. Bakın arkadaşlar, Bitcoin'e A B D piyasalarının korelasyon oranı geçmişten beri çok yüksek. Ve burada baktığımızda genel anlamda A B D piyasaları bir dip yaptığında Bitcoin de onunla birlikte bir dip yapıyor. Ve arkadaşlar bakın burada gördüğümüz indikatörlerimiz de bize bir dip seviyesinin gerçekleştiğini gösteriyor iki bin on altı yılında ve ondan sonra piyasa gayet güzel şekilde tepkisini alıyor. Ardından iki bin on dokuz yılına baktığımızda bakın aynı sinyal bu indikatörümüz tarafında tekrardan geliyor. İndikatörün e, ismini videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında vereceğim. Ve burada bakın hem A B D piyasaları hem de kripto para piyasası tekrardan bir dip yapıyor ve Bitcoin üç bin dolar seviyesinden kademe kademe yaklaşık altmış dört bin ve altmış sekiz bin puan seviyesine kadar yükseliyor. Aynı şekilde A B D piyasaları da iki bin puan seviyesinden yaklaşık dört bin iki yüz elli puan seviyelerine kadar yükseliyor. Burada tabii ki de yükselme oranları aynı olmasa bile baktığımızda yükselme fraktallarının yani birbirlerine korelasyon çalışma oranlarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Şimdi güncel olarak baktığımızda ise yine aynı durum söz konusu arkadaşlar. Bakın geçmişte iki bin on altı yılında, iki bin on dokuz yılında neler olduysa Bitcoin tarafında, bakın şu an aynısının gerçekleştiğini görüyoruz. İndikatörümüz yeşil bir sinyal veriyor ve baktığımızda S and P, e, ve Bitcoin korele bir şekilde hareket ediyor. E tabii ki de S and P güzel bir şekilde kısa vadede yükseldi. Bitcoin bundan pek nasibini alamadı bu son manipülasyonlar sonrasında ama genel olarak hala korelasyonun devam ettiğini görüyoruz. Bu da açıkçası bizlere önümüzdeki aylarda Bitcoin tarafında ve A B D piyasaları tarafında yukarı yönlü bir momentum görebileceğimizi bizlere gösteriyor arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölü-, bölüyorum. Türkiye'nin en iyi borsası olan Bybit Türkiye tekrardan bir çok güzel bir etkinlikle sizlere karşınızda. MEE Launchpad'e özel Bybit Türkiye kullanıcılarımıza doksan bin MEE Airdrop ödülü veriyor. İlk yatırım işlemi yapın ve beş yüz Mi'yi kapın. Launchpad'e katılın ve bin MEE daha kazanma şansı yakalayın. Son katılım yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç tarihidir. Etkinliğin detaylarını, e, sizlere videonun açıklama kısmında verdiğim ve yorumlar kısmında verdiğim linke tıklayarak görebilirsiniz. Çok basit, e, bir dakikanızı bile almayacak katılması ve sizler de MEE kazanıp o Mi'lerle birlikte para kazanma ihtimaliniz olacak. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Bybit'in bu etkinliğinin linkini veriyorum arkadaşlar. Hepinizin oraya gitmesini tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere hemen tekrardan videoya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere kısa vadede hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere bakın bu yükseliş gelmeden önce yaklaşık Bitcoin on sekiz bin beş yüz dolar seviyesine doğru yükselmeden önce on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinin önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve fiyatın o bölgeye kadar yükselebileceğini söylemiştim. Yaklaşık on altı bin beş yüz dolar seviyesindeki alıcı gücünden. Ve ne oldu? Bitcoin on sekiz bin beş yüze kadar yükseldi. Ve biz bu hareketi katılı özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirmiş olduk. Ve akabinde on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinden gördüğünüz üzere çok fazla bir şekilde red yediğini görüyoruz. E, sizlere bu konu hakkında da uyarmıştım. on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinde önemli satıcıların bulunduğunu ve fiyatın o bölgeden bir geri çekilme göstermek isteyebileceğini sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere Bitcoin tekrardan on altı bin beş yüz dolar seviyelerine kadar geriledi. Şimdi arkadaşlar bakın bu alan Bitcoin'de önemli. Yani on altı bin beş yüz dolar seviyesi şu an açıkçası benim açımdan Bitcoin tarafında önemli bir bölge ve bu bölgenin kırılmaması gerek. Bakın biz eğer Bitcoin'de bu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek, yani on altı bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada on altı bin beş yüz dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini kısa vadede biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde Biz eğer Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir momentum istiyorsak ilk başta fiyatın on sekiz bin beş yüz dolar seviyesindeki satıcı bloğunu kırması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Özür dileyerek videoyu kısa bir bölüyorum. Ee, ikinci kanalımız olan Universal Forex e, açılmıştır. Orada eğer elinizde dolar tutuyorsanız, altın tutuyorsanız veya hisse senetlerinde yatırımınız varsa günlük analizlerden dünya piyasaları ile ilgili, dolarla ilgili, altınla ilgili, euro ile ilgili haberdar olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bıraktığım ve aynı şekilde videonun yorumlar kısmında bıraktığım yeni kanalımıza, ikinci kanalımıza Universal Forex adında abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz ve siz de bu şekilde günlük teknik analizlerden global piyasalarla ilgili bilgi almış olursunuz. Eğer takip etmiyorsanız bile sadece abone olmanız bile benim için yeterli olacaktır. Tekrardan kusura bakmayın. Şimdi sizleri hemen tekrardan videoya bırakıyorum. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, sizlere Bitcoin'de açıkçası şuradaki süreç boyunca kısa vadede hep güçlü bir görüntünün olduğunu ve bununla birlikte fiyatın yukarı gidebileceğini ne zamandan beri fiyat on beş bin dokuz yüz dolar seviyelerindeyken beri söylüyorum. Ve Bitcoin bakın bunun etkisiyle kademe kademe on sekiz bin üç yüz dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi biz burada bakın zaten sizlere şunu söylemiştim. Buradaki kısa vadedeki yükselişi katılı özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirmiştik. Ve sizlerin arasından da değerlendiren arkadaşlarımız olmuştu. Siz de katılı özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak gelebilirsiniz. Ama bizim burada asıl kırmamız gereken bölgenin ben on sekiz bin dolar seviyesiyle bakın on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer Bitcoin bu bölgenin üzerine doğru net bir atılım yapabilirse eğer, evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin tarafında devam edebileceği anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeyi yakından takip edelim. Yani özellikle A B D Bitcoin'in on sekiz bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini söylüyordum ve bu bölgenin çok önemli bir direnç alanı olduğunu söylüyordum ve bakın buradan geri çekildik. Ama bizim burada şu an şu alanın altına doğru, yani on altı bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru ben açıkçası herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Yani kabaca on altı bin dolar seviyesinin ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde on sekiz bin dolar seviyesiyle on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesinin üzerine doğru ben açıkçası net bir momentuma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum.
Yani o yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın sizlere ne zamandır Ethereum tarafında da kısa vadede güçlü bir görüntünün olduğunu söylüyordum ve bununla birlikte bakın Ethereum yaklaşık bin yüz yetmiş sekiz dolar seviyesinden bin üç yüz elli dolar seviyelerine kadar yükseldi. Ve bu süreçte zaten e, altcoin'ler de bununla birlikte güçlü durdu. Neden altcoin'ler bununla birlikte güçlü durdu? Çünkü Ethereum güçlü durdukça açıkçası altcoin'ler de Ethereum'la birlikte güçlü durur arkadaşlar. E şimdi bizim bakın burada Ethereum tarafında yani bin yüz seksen iki dolar seviyesiyle bin yetmiş dolar seviyesinin altına kırılım görmediğimiz sürece açıkçası ben pek bir sıkıntı görmüyorum. Bakın çünkü burası hala önemli bir destek bölgesi ve bu destek bölgesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Eğer bu destek bölgesi kaybedilirse bu bizlere altcoin'lerin zayıf durabileceği anlamına gelir. O yüzden bu alanın bizler için önemli olduğunu bilelim. Yani bin seksen puan seviyesinin bizler için önemli bir alan olduğunu bilelim. Ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Ki sizleri zaten uyarıyordum. bin üç yüz ellinin önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve fiyatın bu alandan bir geri çekilme gösterme ihtimalinin yüksek olduğu ile ilgili uyarmıştım. Ve bakın arkadaşlar Ethereum beklediğimiz şekilde geri çekilmesini yaptı. O yüzden Ethereum'da bu alanı yakından takip ediyoruz. Yani bin yüz yetmiş sekiz puan seviyesiyle bin seksen sekiz puan seviyesi bizler için önemli bir destek bölgesi. Eğer bu destek bölgesinin altına doğru herhangi bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Ethereum tarafında bin üç yüz elli dolar seviyesinin üzerine doğru net bir atılıma ihtiyacımız var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili arkadaşlar A B D piyasaları tarafında yani S and P beş yüz endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. S and P beş yüz endeksi bildiğiniz üzere sizlere ilk grafikten de anlattığım gibi Bitcoin'e korelasyon oranları yüksek. Ve sizlere burada S and P beş yüz endeksi tarafında kısa vadede dört bin yüz puan seviyesiyle dört bin iki yüz puan seviyesinin önemli bir direnç, e, alanı olduğunu söylemiştim. Ne zamandır da bunu söylüyordum. Bakın burada hatta fiyat şu alanlardayken sizlere bu kırmızı kutuyu çizip burası çok önemli bir destek bölgesi e, ve A B D piyasalarının bu alandan bir tepki alma ihtimali olduğunu söylemiştim. Yaklaşık bakın Ekim sonu Kasım başı gibi ve buradan bakın S and P beş yüz endeksi kısa bir rally yaptı. Ama sizlere bu konu hakkında da buradaki gri bölge hakkında da net bir şekilde uyardığımı hatırlıyorum ve bakın buradan da geri düştük. Şimdi bizim burada Eğer A B D piyasaları tarafındaki bu düşüşün derinleşmemesini istiyorsak üç bin yedi yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bakın bu bölgenin altına doğru eğer biz S and P beş yüz endeks tarafında, yani A B D piyasaları tarafında bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden A B D piyasalarında bu bölgeyi yakından takip edelim, üç bin yedi yüz puan seviyelerini ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesi üzerine doğru net bir atılım görmemiz bizler için gayet güzel karşılanır. Yani o yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi bizler için neden önemli? Ee, bildiğiniz üzere dolar endeksi güçlü durursa Bitcoin ve A B D piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin ve A B D piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere ne söylemiştim dolar endeksi tarafında? Bakın dolar endeksi kısa vadede zayıf duruyor demiştim. Ve bununla birlikte dolar endeksi kademe kademe geri çekildi. Şimdi bizim burada bakın dolar endeksinde tekrardan yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru ben herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer dolar endeksinde yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için hiç güzel karşılanmaz. Çünkü bakın dolar endeksi her ne kadar kısa vadede zayıf duruyor olsa bile orta ve orta uzun vadede güçlü duruyor. O yüzden burada dolar endeksinde bizim kesinlikle ve kesinlikle yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bakın şu bölge, yani yüz üç nokta kırk iki seviyesinin bizler için önemli bir destek bölgesi olduğunu ve o destek bölgesinin altına doğru görebileceğimiz herhangi bir kırılımın piyasaları rahatlatabileceğini bilelim. Yani o yüzden burada dolar endeksinde bakın uyarıyorum. Evet kısa vadede zayıf duruyor ama orta ve orta uzun vadede hala güçlü duruyor. O yüzden burada yüz yedi puan seviyesi kritik bölgesi, bölgesi o bölgeyi kırmaması lazım. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde eğer yüz üç nokta kırk iki puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu da bizler için gayet pozitif karşılanır. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Twitter hesabımın linkini ve bir diğer kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol, sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.